Merhaba arkadaşlar. Bugün size yoga ile ilgili bana en çok sorulan sorulardan bir tanesini daha cevaplamak istiyorum. Haftada kaç gün yoga yapmalıyım ya da ne kadar yoga yapmalıyım? Çok sorulan sorulardan bir tanesi. Ben buna şöyle cevap vermeyi çok seviyorum. Diyorum ki haftada kaç gün sağlıklı beslenirsen sağlıklı beslenmiş olursun sence? Şimdi yogaya da böyle bakmak lazım. Nasıl ki biz sağlıklı beslendikçe sağlıklı olma düzeyimiz artıyorsa, yoga yaptıkça da sağlıklı olma düzeyimiz artacak. Bu sebeple geleneksel olarak yoganın her gün yapılması tavsiye edilir. Bu birinci bilgi. İkinci bilgi, Ashtanga yoga gibi bir parça daha düzenli, metodik, ne yapacağınızın belli, planlı, programlı olduğu ve sıfırdan başlayıp her gün düzenli çalıştıkça geliştiğiniz, güçlendiğiniz bir yoga yapma metodu kullanıyorsanız böyle bir düzende mesela haftada bir gün tatil ilan ediliyor. Dinlenmeniz, güçlenmeniz, gücünüzü derleyip toparlamanız için. Geriye kalan 6 gün yoga yapmanız tavsiye ediliyor. Yine şöyle yapabilirsiniz. Diyelim ki düzenli bir egzersiz yapan siz bir atletsiniz. Bu atleti şöyle düşünebilirsiniz. Mesela düzenli olarak fitness'la ilgileniyorsunuz. Düzenli olarak koşuyla ilgileniyorsunuz. Düzenli olarak işte bir jimnastikçisiniz ve bir kendi çalışma egzersiz planınız, programınız var. Bunu yaptığınızda yogayı bunun içine yerleştirebilirsiniz. Bunlar birazcık daha ayrıca işlenecek meseleler. Ama şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki koşu yapıyorsunuz. Koşu başlı başına bir egzersiz değil mi? Şimdi koşu yapan bir kişi zaten kendi koşu programında kendi yaptığı düzenli, oldukça hani kendisine göre dolu dolu, ağır bir egzersiz programı vardır. Örneğin haftada bir gün tempo koşusu yapar. İşte haftada bir gün hız koşusu yapar. Haftada bir gün long run dediğimiz uzun koşu yapar. İşte bir gün dinlenir. Hiçbir şey yapmaz. İşte bir gün ağırlık kaldırır, işte bacak kaslarını falan güçlendirir. Bir gün de mesela esneme, stretching yapıyor olabilir. Şimdi böyle bir çalışma programı olan bir koşucu için ağırlıklı koşu yaptığı, yorulduğu günlerde birazcık daha dinlendirici, kaslarını rahatlatan, gevşeten, derin dinlenme yaşatan, böylece kaslarının recovery dediğimiz sürecini, yani yenilenme dediğimiz sürecini destekleyen bir yoga programı bu kişi için daha iyi olacaktır. Ve ayrıca koşu yapmadığı günlerde de kaslarını güçlendireceği bir yoga programı o kişi için gene daha iyi olacaktır. Dolayısıyla hem elit sporcular için yoga bu şekilde onların programının içerisinde mantıklı bir şekilde yerleştirilebilir. Hem de siz yogayı bir ana egzersiz programı olarak kullanıyorsanız kendi yaptığınız yoga çalışmasını da bu şekilde planlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, bir gün yin yoga yapabilirsiniz. Yani birazcık daha derin dinlendiğiniz, bağ dokusu üzerinde çalıştığınız bir yoga programı yapabilirsiniz. Haftada 3 gün birazcık daha güç ağırlıklı çalıştığınız bir yoga programı hazırlayabilirsiniz kendinize. Yani kol kaslarına odaklandığınız, bacak kaslarına odaklandığınız ya da her gün aynı yoga programını yapıp bütün bu her gün yaptığınız yoga programının içerisinde düzenli bir size gelişim sağlayan bir yoga pozları seti kurgulayabilirsiniz. Ve bunu da şöyle düşünün, güçlendikçe bu kurguladığınız yoga setini de değiştirebilirsiniz ya da onu da zorlaştırabilirsiniz. Özetle başa dönersek dediğimiz gibi nasıl her gün sağlıklı beslendikçe daha sağlıklı, daha zinde, daha fit, daha formda, aklı, bedeni, zihni, ruhu sağlıklı bir insan oluyorsak, yogayı da her gün yaptığımızda yoga bir sağaltım metodu, bir stres giderme metodu olduğu için hem beden hem zihin hem ruh seviyesinde yogayı da her gün yapmanız geleneksel olarak tavsiye ediliyor. Fakat her insan farklı olduğunu düşünürsek, herkesin yaşantısının farklı olduğunu düşünürsek, herkesin hayatına entegre edeceğimiz yoga çalışması da farklı olacaktır. Bu oldukça doğal. Dediğim gibi sizin kendi çalışma tarzınıza göre, yaptığınız sporlara göre bir uzman yoga eğitmeni sizinle bu yogayı hayatınızda nereye, nasıl kurgulayacağınız konusunda size yardımcı olabilir. Koşu örneğinde verdiğim gibi siz bir fitness üzerine çalışan bir kişiyseniz, yani fitness ağırlıklı çalışıyorsanız, işte bir gün HIIT antrenmanı yapıyorsanız, bir gün işte örnek veriyorum işte kol kasları üzerine çalışıyorsanız, işte bir gün spinning yapıyorsanız, güç çalıştığınız bir gün yogada da ayrıca güç çalışmanız çok zorlayıcı olabilir. Çünkü o zaman biliyorsunuz bir çalışma programı hazırlandığı zaman bunda işte dinlenme dönemi olmalı, bir tempo arttırıcı, yani kardiyovasküler gücü arttıracağınız bir çalışma olmalı, direncinizin arttırılacağı bir çalışma olmalı. Dolayısıyla bir yoga uzman öğretmeni de sizin bu hedefleriniz doğrultusunda size bir yoga çalışması önerecektir. Dolayısıyla yoga böyle bir çalışan kişi için haftada 3 gün de olabilir, haftada 2 gün de olabilir ya da sadece dinlenme günlerinde gevşeyeceği bir egzersiz planı olabilir ya da belki sadece zihnini rahatlatması için ona bazı meditasyon teknikleri öğretilebilir.
Ama diyelim ki siz bir yoga atölyesine kayıt olacaksınız ya da online bir yoga programı alacaksınız ya da bir özel yoga dersi almak istiyorsunuz. Böyle bir durumda da her gün de ders alabilirsiniz. Ya da haftada 3 gün olabilir. Hiç yapamıyorsak haftada bir gün tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Mesela benim haftada sadece bir gün özel ders alarak bir yıl boyunca yoga dersi yapıp belli hastalıklarında iyileşmeler gördüğümüz, bedeninde çok güçlenmeler gördüğümüz, bazı hastalıklarındaki hastalıkların verdiği hareket kaybı konusunda gelişim sağladığımız, yani hareket becerisini yeniden kazanan öğrencilerimiz oldu. Dolayısıyla haftada bir gün deyip böyle geçmeyelim. Önemli olan burada düzenlilik. Yani ne kadar düzenli yapıyoruz. Hatta bilmiyorum takip ediyor musunuz ama sporla ilgili bile şöyle yapılan araştırmalar var. Yani hani bunun ne kadar yapıldığı değil de nasıl yapıldığı çok önemli ve düzenliliği çok önemli. Yani her gün şöyle ya da şöyle diyelim, yani oturup oturup böyle ayda bir koşuya çıkıp ya da ayda bir yürüyüşe çıkıp nasıl ki sağlıklı olmayı bekleyemezsek yogayla ilgili de aynı şeyi söylemeliyiz. Yani haftada bir kere de yapıyor olsak, düzenli olarak yapıyorsak yoga bize elbette faydalı olacaktır. Ama bir insanın yogayı böyle bir kişisel gelişim metodu gibi, bir stres giderme metodu gibi hayatında gerçekten büyük dönüşümler yaratmasını istiyorsak, böyle kullanılmasını istiyorsak tavsiye edilen her gün yapılması. Aslında bu yüzden yoga atölyeleri tüm dünyada da, yani yoga atölyesiyle kastım yoga stüdyoları, tüm dünyada da herkesin böyle sokağında bir tane yoga stüdyosu olur. İnsanlar böyle her gün dişini nasıl fırçalıyorsan her gün yogaya da giderler. Böylece yoga onların hayatlarının bir parçası olur. O yüzden yakınlarınızda bir yoga atölyesinin olması, bir stüdyosunun olması, bir yoga öğretmeninin olması ya da online bir yoga programının olması çok iyi bir şey. Ve yogayı mesela sevdiniz, çok hoşunuza gitti, denediniz. Günlük hayatınıza da bu şekilde kattınız. Zaten sürekli yapa yapa bir süre sonra yogayı nasıl yapacağınız, işte teknik özellikleri, nelere dikkat etmeniz gerektiğiyle ilgili çok fazla bilgi sahibi oluyorsunuz. Şöyle değerlendirebilirsiniz. Hani nasıl ki bir spor salonuna gittiğinizde bir sürü hareket öğreniyorsunuz, değil mi? Bisikleti nasıl kullanacağınızı öğreniyorsunuz, ağırlıkları nasıl kaldıracağınızı öğreniyorsunuz, nelere dikkat etmeniz gerektiğini öğreniyorsunuz. İşte bir mekik çekerken karın kasımı, mekiği nasıl çekersem kullanırım, nasıl çekersem kullanamıyorum, aktifleştiremiyorum. Bunu nasıl ki belli bir düzen, belli bir zaman sonrasında, yani düzenli devam sonrasında öğrenip fark ediyorsak, yoga ile ilgili de aynı şey geçerli. Düzenli olarak yoga çalıştığımız zaman ya da bir yoga stüdyosuna gittiğimiz zaman Zaten bir süre sonra yoga ile ilgili bir fikrimiz, işte yoga ile ilgili genel bir becerimiz, bir algımız, nasıl yapacağımız, sınırlarımız, nerede durmamız gerekiyor, nerede biraz da itekleyebiliriz, bunlar ortaya çıkmaya başlıyor. Dolayısıyla özetlersek eğer vaktiniz ve kaynaklarınız, bütçeniz, enerjiniz, arzunuz, şevkiniz varsa veya bir yoga öğretmeniyseniz, yoga yapmayı biliyorsanız az da olsa, yani günde 5 dakika bile olsa her gün yapmanızı tavsiye ediyor yoga sistemi. Böyle olursa çok iyi geleceğini öngörüyor ve tavsiye ediyor yoga felsefesi. Ya da hiç yoktan iyidir diye bakıp her olumlu çalışmada olduğu gibi diyor ki yani günde 5 dakika yapsan da olur, haftada bir kez yapsan da olur. Ama gerçekten iyi bir gelişim sağlamak için bana bu soruyu da soruyorsunuz çokça. Kendi öğrencilerim de sorduğunda aynı cevabı veriyorum. Yani olabiliyorsa 5 gün eğer çalışan bir kişiysen, olamıyorsa haftada 3 gün. Mesela çalışan bir kişiyse 5 gün yap, hafta sonları dinlen. Öğrettiklerimi evde tekrarla. Eğer yapamıyorsan haftada 3 gün, o da olmuyorsa 2 gün, o da olmuyorsa 1 gün. Ya da düzenli olarak bana gel bir dönem, yani mesela 15 derslik bir paket yapalım seninle. Ben sana bir yoga seti hazırlayayım. Bu seti her gün çalışalım. Bunu birazcık ezberlemiş olursun benimle birlikte. Ve kendi evinde de bunları çalışırsın bir süre. Sonra bir daha gelirsin, gözden geçiririz, gelişimine bakarız. Sonra sana yeni bir şey daha öğretiriz. Onu da alırsın, eve gidersin, çalışırsın. Yani illa bir öğretmene bağımlı olmanız da gerekmiyor. Öğretmen sizin hem ihtiyaçlarınızı değerlendirir, hem sizin hayatınıza göre yogayı nasıl monte edebileceğini, entegre edebileceğini planlar, programlar. Her şey tamamen sizin ihtiyaçlarınıza bağlı. Ve ne kadar sürede kendiniz bunu işte evinizde yapmak istiyorsunuz, ne kadar süre hocayla çalışmak istiyorsunuz, bunları da beraber belirliyorsunuz. Böylece istediğiniz gibi bir şey dizayn edilebilir. Ama arkadaşlarım, işte sağlıklı yaşamak gibi her gün yoga yapabiliyorsanız yapın, her gün bir yere gidebiliyorsanız gidin, öğrenebiliyorsanız öğrenin. O yüzden ne kadar yoga yapmalıyım sorusunun cevabı özetle olabiliyorsa her gün, olmuyorsa hiç yoktan iyidir. Günde 5 dakika ya da haftada bir gün. Olabiliyorsa birinden lütfen öğrenin, uzman bir kişiden ve o kişi zaten, inanın bana, eğer iyi bir öğretmense, iyi bir öğretmenle neyi kastediyoruz? Öğretme ve eğitme ikisini bir arada yapıp size yardımcı olma kapasitesi, aşkı, sevgisi, hevesi varsa bir an önce sizin kendi kanatlarınızla uçmanıza size yardımcı olacaktır. Bir an önce sizin özgür bir şekilde kendi kendinize yoga yapabileceğiniz bir şekilde sizi hem eğitecektir hem yönlendirecektir. Sizi seviyorum, öpüyorum. Namaste, iyi geceler.